Selamlar canlarım, ben Aathres. Bugün sizlerle birlikte mükko bir oyun oynayacağız. Tabii ki de biraz geç kaldık ama bu oyun oynamak için yanımda Bilal var. Hoş geldin Bilo.
Hoş bulduk. Bu yayına gelmekten onur duyuyorum. <laughs> Kasmasına gerek yok.
<laughs>
Let's go adamım. Birazdan
Zor, zor modlu Sons of the Forest diyorum. Noktayı koyuyorum. yirmi dakikamı da başlatacağım bu arada oyuna girer girmez. Sonra edit yaparken anamızı ağlıyor. Kim uğraşacak onunla? Şaka. Tabii ki de uğraşacağız. İsterse bir buçuk saat olsun, istersen beş saat olsun. Demek varsa okeydir. Bilal yanımdasın kardeş.
Vay kardeşim, bir ele kolay getirdi hesabı.
O ne, o ne lan? Ha şey, can kurtaran şey. Can kurtaran botu sonradan gelmiyor. Bizim yanımla yanımızdaki askerlerin düşmesiyle birlikte o, e, o adaya gelen bir şey değil mi yani? Zaten var olan bir şey mi can kurtaran botu? Ne biliyor?
Bilmiyorum kanka valla, ben de çok şey değilim yani.
Son sinyallerim beş yüz ay altından geldi. yedi ay önce. Okuyabilirim bu arada altyazıyı. Okumalı mıyım? Türkçe altyazı ama. Aha, Kelvin'e bak. Ha.
Yani
Bendeymiş. Albert Puffton, Barbara Puffton ve Virginia Puffton. Öğrenci bir altmış iki boyunda. Göz rengi gri. Gri göz rengi mi olur mu? elli yedi kiloymuş. yirmi yaşında, altmış yaşında, yüzde bir altmış. Kahverengi gözü, altmış sekiz kilo. Babasının göz rengi griymiş zaten, tamam. Puff Corp C E O'su. Puff Corp C E O'su altmış üç yaşında, bir yetmiş beş boyunda ve yetmiş beş kilo ağırlığında. otuz bir haftadır kayıplar bak. Üçü de. Side map. Artık kapatma vaktimiz geldi. Ah, İblislerle savaş.
Virginia şey değil mi işte?
Evet, Virginia o bizi ziyarete gelen bir tane kız var ya, o. Kaydı başlattık mı bu arada? Başlatmadık. Kaydı şu anda başlattım. Tam yirmi dakika zamanımız var. Süzülüyor muyuz? Aa evet, süzülüyormuşuz bu arada. Dağda başladık değil mi? Yo, aşağı, aşağı iniyor mu gemi? Şey, helikopter.
Sen geçtin mi ki?
Yok, geçmedim.
Şey, ben, ben skiplemedim.
Ben şu anda dağdan dağa düştüm. Şey, helikopter yuvarlanıyor.
Sen düştün, ben daha düşmedim. Ben ben gidiyorum hala.
Au. Düşüyorum kanka. Hala düşmeye devam ediyorum.
Ben de düşüyorum şu an.
Helikopterden bağımsız bir şekilde giderken Zortingen olduk galiba. Bu kim lan? Bunu ilk defa görüyorum bu arada.
Aa, biz bu sefer şeyde başlayacağız o zaman.
Beyaz ceketli dayı.
Karlı map'te.
Magnum'a bak. Neredeki Magnum'a çok benziyor lan bu? P U B G'de görmüştüm galiba en son Magnum'u. Güzel oyun ya. Biz böyle survival oyunlarını çok seviyorum ya. Kelvin orada. Sen düştün mü bu arada? Ben şu anda yerdeyim. Ayağa kalkıyorum.
Ben daha kalkmıyorum.
Ekipmanlarımızı çekelim. Psikolata kurabiye yiyorum bu arada. Çayınızı kahvenizi alın gelin. Buna taş. Garibim Kelvin. Kelvin. Kalk ayağa.
Ben, ben de kalktım şu an. Karlı map'te başlamışız ya. Bu çok bu çok iyi olmadı aslında.
Neden? İyi değil mi bu map?
Bilmiyorum. Aşağıda başlasak daha güzel olurdu bence. Neyse. İdare ederiz burada da.
Oğlum etkileşim var.
Evin hayat, hayat göstericisi var.
Hmm. Beni takip et kanka. Sen uzaklaşma benden fazla. Birlikte takılalım işte. Al bunu. Nasıl yapıştı lan oraya? Oğlum hemen ne oluyor?
<laughs> Ben şimdi şakaydı.
Ha, daha şeyimiz yok tabii ki de, dur. Tamam. Şu tabdan şunu bir açalım.
Karlı map'in şunu sıkıntı kanka. Çok fazla burada kalırsak çar üşüyecek. O yüzden direkt gitmemiz lazım.
Boş ver, boş. Ne oldu lan?
Bir şey olmadı. Helikopterin içinde bir şey var mı?
Hiçbir fikrim yok. Lan oğlum bug'a girdim. Hala harita yükleniyor bu arada. Anlık böyle küçük küçük F P S dropları yiyorum. Band. Burada şey var. Ee, şu karşı tarafta var. Var mı orada benim görmediğim başka bir şey?
Yok kanka.
Ee, bir, iki, üç, dört. dört tane şey var. Bubble. Kanka biz çok uzaktayız.
Gel bence gidelim aşağı doğru.
Bu bütün mapler aynı mı bu arada yoksa farklı farklı map mi var?
Kanka yok, bütün map'ler aynı. Beni takip et.
Ner- nereden indin?
Ananı ölüyorum. Yap, inme inme dur.
Bilal ne oldu lan sana?
Aa, hap yok. Hap yok. Şey yapmadı.
Bende var bir tane.
Bana niye yok?
Almamışsındır bir tane. Şu karşı gölün karşı tarafında bir tane valiz vardı. Almadın mı onu?
Çıkamıyorum geri yukarı.
Kanka iyi geceler.
Neyse. Hallederiz bir şekilde ya. Neyse devam kanka.
Canın az mı?
Az da evet düştüm bir de yanlışlıkla.
Ama indim aşağı ben. Gel istersen.
Ben yanındayım.
Dik dikkatli inersen. Nasıl yanındasın lan? Ha oğlum in. <laughs> Oğlum inmiş bile.
<laughs> Kardeşim ayıp ediyorsun ya.
Ya şuradan gidelim.
Her görmediğin yerden atlama lan manyak.
Atlamayacağım kanka. Yavaş yavaş aşağı bakarak iniyorum.
Bu ne? Taş. Sen mi bağırdın lan?
Ben vurdum şeye.
Ha.
Böyle.
Çok güzel değil mi kanka? Şu ortama bakar mısın ya? On numara. Bu oyunu...
Güzel bu arada.
Neredesin lan sen? Ha şuraya yukarıdasın. Yukarıya geleyim mi? Aşağı inecek misin oradan tekrar?
Aşağı, şu an aşağı inmeyeceğim. Şu an nehrin karşısından geçeceğim. Oradan şuraya gideceğiz.
Ya nehir etmiyor o kadar. O kadar değil diyor yani gerçekten. Kelvin nerede bu arada? Kelvin geride, tamam.
O bir şey geliyor
Ananı satayım. Oğlum aklım çıktı ya. Salak duruşa bak ya.
Gündür.
<laughs> Aptal ya bak. Yok lan. Bak çömmüş yere ne yapıyor? Tuvaletini mi yapıyor? Ne yapıyor anasını satayım?
Zombi mi lan?
Ya ha. Yam yam var ya. Aptal ya, aklımı aldı canım. Çalıların arasından bir çıktım ki yüzde geldi şöyle. Hmm. Evet, fener düştü.
Al kanka bunun üstündekileri. Bir veriyor yanında kanka.
L, L, L ile mi kapatıyoruz bunu? Evet, L ile kapatıyoruz.
Yani L'yle kapatıyorsun. Şimdi şey kanka, o dediğimiz yer Modern X'in olduğu yer bunun aşağısında. Gel benimle.
Geliyorum. Kelvin yok bu arada map'te, hala gözükmüyor.
Yani gelir o.
Ha, geliyor evet. Seni geri görebiliyorken keşke Kelvin'i de görebilsek.
Kelvin'i görebiliyor musun zaten haritada?
Yo yo, e, şimdi sen uzaklaşınca kırmızı bir nokta olarak sen gözüküyorsun.
Modern X burada kanka.
Hop. Düşmedim, tamam güzel.
Buradan al kanka Modern X'i.
Hemencecik geliyorum.
Çadırın üstünde. Şeyin yanında. Yani şuradan şuradan bir çık önümden. Bilgisayarı kıracağım.
Ben ne yaptım lan? Aa, bilgisayarı kırdım. Taş atarak kırdım hem de. Okey oğlum, harbiden taş atarak kırdım lan.
Anlamlı bir şey var mı?
Hop.
Şurada kutular al kanka.
Şimdi Modern X'i de aldık. Bunu ver bana.
Oğlum bu pat
Ne?
patlayıcı mı o?
Ten- tencereyi almadıysan al bu arada tencereyi.
Alacağım da bana benim şeye ihtiyacım var ya.
Bunları bitirmişler alkolikler ya. Gerçekten. Bu ne lan?
Cana ihtiyacım var benim. Orada var mı can?
Ne? Ben de hala şey e, bu arada ben yarı can bile değilim.
Bir tane hap almışım.
Şunu bir bakayım öyle. Ananı satayım. Kardeşim. Allah Allah. Ya burada birisini gömmüşler.
Bunda modern balta.
Bunlar ne? C dört. Havai fişek. İşaret fişeği daha doğrusu. Oğlum
Hı.
havada kuş öldürdüm. Kuşun şeyi burada.
<laughs> Ama alamıyorum.
<laughs> Evet gerçekten hani ben de <laughs> ona diyorum nasıl yani?
Ha?
Oha. Ee, karşıya mı geçeceğiz?
Bir dakika dur, beynim yandı. Evet.
Geçelim arkadaşım. Su itiyor mu? Su itmiyor. Oğlum keşke
Patikayı tutalım mı? Heh.
su itme. Keşke su içseydi ya.
Patikayı takip edeceğiz ama yukarıdan şuradan.
Ben bir şey yapmadım.
Oranın içinde kanka araba var.
Fightlayalım, savaşalım mı kaçalım mı direkt?
Sen bilirsin. Ne diyorsun? Çok çok var mı?
Sava
Bak bakalım bir.
bir, iki, üç, dört,
Sava savaşırsak alamayız sanki. Ne diyorsun?
beş. beş tane var.
Alabilir miyiz savaşırsak?
Teker teker savaşsak ne diyorsun?
Ok okçu falan var aslında. Bizi gördü bu arada bir tanesi.
Evet gördü.
Bekle kanka dur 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 dur. Molotov aa şey yok.
Şöyle bir
El bombası mı atsak acaba demiş.
üzerimize böyle bir adım atsalar aslında. Bu ne? Bu ne, ne yapıyor? Ben de oturayım. Hep, hepimiz kardeşiz.
Bez parçası olsa şu an
Irkçılık yapmayın. Ne?
bez parçası olsa molotof yapıp fırlatacağım da bez parçası yok bende.
Hepimiz kardeşiz. Irkçılık yapmayın.
O zaman üstü, üstümüze, üstümüze çekelim bunları bak gel.
Kanka ben onu bekliyorum ya. Birazcık böyle gelmelerini bekliyorum. Hocam bu Kelvin de asker. Biz bunun eline verelim silah milah bir şeyler.
Geliyor. Geldi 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 geldi. Sağdan geldi.
S- bu indireyim aşağı.
Bekle.
Bak, vurmuyorum.
Gel dur gel gel. Bana bana vurma dur.
Abi öldü bu. Hepimiz aynıyız. Ananı satayım. Oğlum tek yedim lan.
Harbi mi diyorsun? Ananı sikeyim ben tek yedim.
Evet.
Bir dakika dur bekle. Ya, yavaş oynayacağım.
Wow.
Ya yavaş oynayacağım. Bekle.
Kaç.
Sen respawn mı atacaksın?
Hayır. Bekliyorum seni.
Bekle kanka sen. Bekle bekle beni bekle.
Oğlum ben hiç beklemiyordum bu arada böyle bir şey.
Hızlıca bak önce.
Yarı canda sildi kanka beni.
Aa, oğlum adam dibinde oturdu amına koyayım ya. Çok saçma. Kevin'e vuruyorlar.
Hayır anlamıyorum abi. Kevin de asker. Verelim benim.
Kalk kanka kalk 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 kalk.
Ha?
Koş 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 yanıma koş. Kestim anasını ağlattım şerefsizin.
Oğlum şu abi anasını satayım kanka.
Arkanda arkanda arkanda.
Hocam yayıncı fokus var ya.
Onları ben de öldüm. Oy. E'ye bas, E'ye basacaksın.
Aya ayağa bak kanka bu.
E'ye basacaksın.
Ayağa bakar mısın ya? Öldük ya.
E'ye basacaksın zaten büyük zaten büyük ihtimal burada da burada da doğacağız büyük ihtimal.
Nerede doyuyoruz?
İnşallah burada doğarız yani.
Nerede doyuyoruz? Ama itemlar yok.
Bakayım ya aynen, aynen direkt buraya doğduk, direkt burada.
Ah ne oldu lan?
Orada orada itemler orada. Direkt burada bank şey oldu kanka.
E
Aşağı ey kafanı ve E'ye bas zaten orada interact var zaten.
Ha tamam.
Kanka direkt eşyalarını al.
Oğlum Kevin burada kaldırsın beni. Ne oturuyor geçmiş oraya. Sağdaki ün, kafasını ünlem işareti olan benim değil mi?
Eşyalarını al direkt. Ay kanka evet. Bakayım adamlar var, var mı burada?
Var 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 var.
Kanka şunu lootla hızlıca. Lootlayabildiği kadar. Ananı geldi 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 geldi.
Oğlum bana vurdun, tek attın bana.
Tamam kestik bunu. Arkada, arkada bir tane daha, arkada bir tane daha var. Benim yardımın lazım.
Çekil önümden. Çekil azıcık, çekil sen.
Öldüm. Kaldırabilecek mi?
Oğlum bu nasıl bir şey kanka, tek atıyor.
Öldün mü?
Ben de tek atmak istiyorum.
Bilmiyorum kanka. İ İnşallah kanka inşallah ye burada doğarız yine. Yok yoksa sıçtık. Çok yürüyeceğiz. Bakayım gözlerimi açayım. E tamam yine burada doğduk güzel.
Evet burada da burada da.
Tamam son bir tane kaldı en azından. Buna şükür yani. Ya bu kanka işte zor oyunun tarafı bu kanka.
Ya kanka.
Adamlar direkt tek, tek atıyor ama zırh yapınca biraz daha kolaylaşacak işimiz bekle. Mağaralara girmemiz lazım o yüzden.
Oğlum adam kemik savuruyor sağa sola, benim ölüm, ben anlamadım bu işi.
O eleman bu burada mı hala?
Kelvin geldi yine.
Eleman yok. Ya buradaki eşyaların hepsini lootla. Sonra buradaki arabayı alıp gideceğiz kanka. Koşacağız direkt.
Bu ne lan? Ha, bir şey yok. Aşağı nasıl iniyorum? Şöyle.
Tamam ben lootladım, sadece arabalar kaldı. Başka araba yok mu?
Sen aldın mı arabanı?
Aa, sen sekiz tamam dur bekle dur gitmeyelim bekle. Ben bir ila- ilaç içeceğim. Radyo açmasaydın keşke.
Alamıyor muyum lan?
Radyo alamıyorsun kanka hadi gel.
Te şey aldım. İki tane e, te teknoloji parçası aldım.
Nerede lan ben de alayım. Radyoyu kırınca çıkıyor herhalde. Değil mi?
Evet evet. Ben bu tarafa hiç gitmemiştim.
Bunu da kıralım.
Şunları da alayım. Burada başka bir şey var mı? Bu kadar mı?
Burada kanka hadi gel gidelim. Çıkalım buradan.
Bir dakika, ben burayı almamışım. Burayı da aldım. Bu ne? Aa, ip. Aa kanka. Yine geldi bu şerefsiz.
Kaç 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 kaç. Patikadan o pa gelmez patika var ya oradan aşağı sür direkt arabayı. Araba.
Oğlum alamıyorum ki. Ver şunu bana. Allah Allah. Neredesin lan?
Kanka. Patikadan aşağı doğru sür kanka.
Ha tamam gördüm. Allah'ını seven buradan uzak dursun.
Burada niye müzik çalıyor lan? Aa loot var burada.
Geldim geldim geldim.
Gel kanka beraber alalım loot'u. Zaten şu direkt karşımızda kanka gel.
Ala alarm gel, alarm çaldı.
Şu, şurada şunları alalım gel burada loot var ilk önce.
Lan oğlum bırak beni.
Oğlum ne oluyor?
<laughs>
Ta taş niye atıyorsun oğlum?
Taş attım kafana. Kusura bakma.
Fark ettim kanka attığın taşı. Güzel.
Burada başka bir şey var mı?
Aldın mı her şeyi? Yok kanka.
Aldım galiba.
Tamam gidelim de inşallah köpek balığı tek atmaz bize ya.
Gitmeyin oğlum, ne gerek var? Köpek balığı tek atar anasını satayım. E, niye aksiyon yaşıyoruz?
Atar mı?
Atar mı atar anasını satayım.
Ne alırdık ya. Bak en azından bir tane mağaraya girmemiz lazım ya da şey yapacağız. Bir tane yaşam alanı yapacağız. Ne diyor?
Yaşam alanı yapalım. Burada loot var mı? Bunlar ne? Bunlar boş. Bu ne?
Bir map'e bakacağım.
Map'i komple göremiyor muyuz?
Yok kanka göremiyorum. Ne görebiliyorsun? Ama komple değil.
Nasıl?
Map'i açtığın zaman kanka bu mouse'un ortasında rol tuşu var ya ona bas. Bas yani direkt tıkla.
Ha.
Onu büyütüyor küçültüyor.
Okey.
Şey mağarasının yerini biliyorum. Oraya gidebiliriz ya da diyor sanki bir şey yapalım.
Kanka bir yere gitmeyelim bence, bir yere kurulalım ama böyle hani suya da yakın.
Önce.
O ne lan, bir şey geliyor. Ha, Kelvin'miş. Ona ne oldu? Manyağa bak nasıl geliyor.
Nereye kurulalım? Bak şu üç dört tane mağaranın ortası çok güzel görünüyor. Ne diyor?
Tam böyle sulak bir yere de kurulursak. Oraya doğru mu gidelim?
O zaten ortasında su var aslında. Bilmiyorum gidelim kanka teker tek bakarız ya.
Bu taraftan gidiş var mı? Yok.
Var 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 gel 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 gel.
Çıkarız buradan, sen rahat ol. Bana güven.
Önceki The Forest'ta şey vardı. Ee, böyle denizde falan ilerleyebildiğimiz gemiler vardı. Bunda var mı öyle şeyler?
Hiç kanka o kadar detaylı yani bilmiyorum, o kadar hiç detaylı bakmadım açık açık konuşmak gerekirse.
Ge- gemi evler var ya, gemi evler.
Burada ev inşa etmek de çok değişik bu arada.
Ananı satayım. Evet evet, ben burada bir kere ev inşa attım. Biliyorum.
Ben de <laughs> ettim geçen, çok değişik.
Ee, çok şey uzun sürüyor kanka.
Evet, ama güzel bir deneyim bence.
Hani o, odun aldım koydum değil, bayağı bir de odunları yarıyorsun, bölüyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bir sürü olayı var.
Benim araba düştü. Buradan karşıya geçeceğiz de nasıl geçeceğiz buradan karşıya? Kanka sen seç kanka şu an. Yayıncı sensin. Nereye kuracağımızı sen ara seç.
Bir şey yapsak ben dedim ki hani böyle birazcık daha şey istiyorum. Ne bileyim böyle balık tuzağı muzağı kuralım işte, tavşan tuzağı falan kuralım, öyle bir şeyler yapalım.
Hı. O zaman kıyıya falan ya da şey yapacağız dur. Şu ortada gideceğimiz bir yer var aslında.
Ne- nehire nehire yakın bir yere kuralım.
Aynen bak şu ortada gideceğimiz bir yer var aslında. Şu tarafta.
Oğlum senin motorun nerede?
Ben yürüyerek gidiyorum ya. Elimde, elimde motor da. Kanka haritayı açma zaten orada su kanalları gözüküyor. Sen seç hangisine gideceğimizi.
Orada elimi alayım da. Bakalım. Ee, kanka ben az önceki dediğin yere gitmeyi planlıyordum ya. Bu üç dört tane su kanalı var ya. Eş üç üç tane mağara, mağara var ya, oraya gitmeyi planlıyordum.
Hı hı. O zaman, o zaman oraya gidelim o zaman. Gidelim o zaman kankam.
Ya kanka ben bu tarz oyunları sevmiyorum. Bu ne saçma bir cümle oldu. Bir yerde şarkı çalıyor bu arada. Aa evet, kamp, kampa geldik. Bu tarz oyunları çok seviyorum kanka. Artık böyle bir devamlı çok oyunculu işte e, rekabet oyuncu rekabet oyunlarından böyle çok yoruldum gerçekten.
Ben de kanka bu arada açık konuşmak gerekirse.
Sus sen ne ya Allah. Ben gerçekten çok çok yoruldum ya.
Başka şey gitmesine kaydedebiliriz yani.
Devamlı bir devamlı bir toksiklik kaydedeceğim bu arada. Devamlı bir toksiklik, toksiklik, toksiklik yeter daha. Evet, kaydet. Ne oldu lan?
Bir şey yok.
Ya bu tarz oyunlar oynamak istiyorum. Ben hatta e, normalde şey olsa Kingdom New Lands gibi böyle iki boyutlu ama çok keyifli oyunlar var. Ben o tarz oyunları da oynamayı çok istiyorum.
Seni bekliyorum ben bu arada.
Gidelim. Bu tarafa doğru gideceğim.
Ya bu arada gerçekten kanka o, o, o oyunlar beni sarıyor böyle. Yani böyle co-op oynanabiliyor arkadaşlarına falan ya da böyle bu
E, Rimworld, Rimworld var bu arada kanka, bildiğin onu satayım.
Ay, düştüm ben.
Ne oldu kanka?
Ri, ri... Ne oldu lan? Aha, nasıl satayım? Motorum gitti lan.
Düşmüşsündür kanka. Aşağıda aşağıda burada gel.
Gidiyor tam. Ee, Rimworld var kanka. Rimworld tarzı bir Rimworld şey tarzı bir hani böyle oyun içinde politika da var. Ee, üstüne nasıl desem hayatta kalma unsurları var. E, oğlum bu ne lan? Ben bir Bilal! Bilal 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 kaç.
Ama çok çok yanlış yere geldik. Çok yanlış yere geldik.
Kanka motorla bir gidiyordum, adamla yüze geldim. Çok korkutucu bir sahneydi.
Ben de öyle.
<laughs>
Nereye gideceğiz ki şimdi? Ne tarafa gitmemiz lazım?
Giremiyorum, dur ben bir girebilirsem.
Au, su ihtiyacımız var. Şuradan hemen su içelim.
Oo, çok fazla var hem de.
Biraz canımız gitsin su içerek.
Sıkıntı yok kanka, gitsin. Şurada kırmızılar var. Kırmızılar çok iyi değil aslında ama. Yo, bunlar iyiymiş, tamam. Bunlardan yiyorum.
Ne yiyorsun kırmızı?
Ha, burada şey ya, vişne mi neyse artık, o bunlardan yiyorum.
Aha.
Tamam. Ee, bu yetmeyecek tabii. Ben bir çikolata mı gömsem, ne yapıyorsak? Tamam şimdi e, asıl kurulacağımız yere gidebiliriz bu arada.
Kutu değil de ben askeri yemek yedim bir tane.
Ben yemedim kanka. Kıyamadım.
Aldın mı bu şeyini, motorunu?
Aldım.
Gidelim.
Ama nereye gideceğiz şimdi?
Ama nereye? Bak kanka, mağaralar geride kaldı bak.
Şey yapmayalım, fazla uzaklaşmayalım.
Mağaralar çok geride kaldı. Yani aynı patikadan geri dönelim bence. Buradan geri gidelim kanka. Orada daha güzel bir yerlere gidelim yani bence. Çünkü mağaralardan çok uzakta kaldık bu sefer de, anladın mı?
Tamam tamam, olur olur.
Tamam kanka, zombilerin köyün yanından geçiyoruz.
Oha kanka o ne?
Biraz sağlı gideceğim, dur.
Kır- kırmızı kanka o ne?
Aşağı gidiyorum ben. Oğlum ne oldu lan?
Kanka ben gittim kanka.
Nereye gittin?
Kanka ben bayağı bir gittim. <laughs> Kanka ben bayağı bir gittim oradan.
Neredesin? Oo. Cem uçmuş anasını satayım. Cem bak kanka. Yine. Ben yukarısındayım şu an şeyin.
Kanka nasıl bu kadar hızlı gittim biliyor musun?
Space'e mi bastın?
Evet kanka, bir zıpladım uçtum kanka buraya kadar. Ya kanka ben bir bir şey merak ediyorum ya.
Yukarısındasın yani.
Bir dakika, bir G'ye bastım. Elimden bırak şunu, dur.
Oğlum bırak şunu eline ya. Ver balta ver elime. Heh. B'de miydi crafting menüsü? Evet, B'de. X'i bir basılı tut kanka. Şimdi yüzen gerçekten yok mu hiçbir şey yani? Aletler. Aletler, aletler, bahçıvanlık, tuzaklar. Ne bu? Tuzak. Ağaç platform, ağaç platform, ağaç sığınağı, ağaç sığınağı, sopa yatak.
Ben bir tane daha kamp buldum lan Cem.
Neredesin sen lan? Gözcü kulesi, ağaç platform, ağaç sığınak, sığınak.
İşte mi güzel bir yer buldum ben ha bu arada şu an. Yanıma gelsene benim.
Neredesin?
Haritadan bak. Yani buraya bir yere kurulabiliriz bence. Gayet güzel bir yer görünüyor burası. Karşımızda direkt şelale var anasını satayım. Çok güzel.
Bu temizdir ya, akan su bu. Nasıl ya?
Geldin mi?
Oğlum akıyor su, daha ne olacak anasını satayım? Ya. Tamam.
Bro I'm here.
Geldim.
İtemler var. Artı bir çevremize bak kanka.
Ha, güzel.
Şu karşıya bir yere var.
Aa o ne lan? Kanka karşısız şey dolu lan, yamyam dolu.
Buranın gerisine falan.
üç tane yamyam saydım ha.
Evet. Ama sudan geçemiyorlar ki onlar.
Hiç fark etmez.
En azından ben öyle biliyorum yani.
Bu ne oğlum, içeride ne?
Aa, adam su içiyor baksana.
Ha.
Adam su içiyor.
Kışlık ceket bulduk. Oğlum senin orada ne işin var?
Biraz biraz fazla zombi var. Zombi var mı diye baktım ya. Ne, ne diyorsun Cem?
Bak bak. Aa oğlum bir şey yiyor lan.
Arkadaşını yiyor.
Kanka arkadaşını yiyor lan.
Orospu çocuğu.
Eşeği o. Şerefsiz.
Arkadaşını yedi.
Hapur hapur yiyor bir de, böyle bir şey olamaz ya.
Ne, ne yapalım Cem? Ne diyorsun?
Kanka.
Başka bir yerde bulabiliriz yani. Burası biraz zombi kaynıyor anlaşılan. Zombi evinin yakın olduğumuz için. Buradan gel kanka patikadan. Bir devam et gidelim. Gelemiyor muyuz?
Ananı satayım oğlum. Kelvin oğlum. İlk kaydı durduruyorum bu arada.
Tamam.